Babaanne yazmak
Evet arkadaşlar, nasılsınız bakayım?
Aşırı.
Şimdi türeve başlayacağız.
Kevsek şimdi gevsek yapamaz ki.
Ne?
Haydi hadi türev biliyor musun? Türev nedir desem? Bilen var mı türevi?
Bir bilgimiz yok hocam.
Evet arkadaşlar, türev şu.
Okumadım.
Limiti tanımlamıştım. Limit neydi arkadaşlar? Limit. Bu da yazmıyor var ya kalem. Limit neydi arkadaşlar? Yaklaşmaktı değil mi? Şu değil miydi? Limit x herhangi bir sayıya, herhangi bir noktaya sağdan, buna sağdan diyor değil mi arkadaşlar?
Evet.
Sağdan fonksiyon yaklaştı herhangi bir değere. Limit peki sağdan yanaştı ve her ikisinin değeri birbirine eşitse, herhangi bir sayıysa yani. Bu neydi arkadaşlar? Limiti var diyor değil mi arkadaşlar? Limiti buydu. Peki hocam süreklilikse, süreklilik neydi arkadaşlar? Şimdi sürekliliğin olması neydi arkadaşlar? Şöyle miydi? Limit aynı şey. Kesinlikle limit diyorum. X A'ya sağdan giderken fx eşit olmak zorunda. Limit X A'ya soldan giderken eşit olmak zorunda. Neye eşit olmak zorunda? F A olmak zorunda. Arkadaşlar limiti olması için sağdan ve soldan birbirine eşit olması lazım. Ama sürekli olması için ne olması lazım arkadaşlar? Birbirine eşit olması. Onu grafikte gösterelim. Bakın şu. Şöyle geldi. Bir halkayla bağlandı. Herhangi bir nokta olsun şurası. A noktası. Bakın bunun limiti var. Ama tanımlı değil. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bunun fonksiyon üzerinde tanımlı değil. Çünkü burası boş. Aşağıya yağmur damlası iniyor direktmen. Şuna geldiğimiz zaman bakın arkadaşlar bu ne yapıyor? Hemen hop şöyle yaptınız. A, A noktasını aldım. Bakın arkadaşlar çizdik. Kapalı, gördünüz mü A noktası? Kapalı. Tanımlı olduğu için de oldu. Şimdi tamam hocam limiti anladık. Sağdan ve soldan birbirine eşit olacak. Süreklilikte tanımlı olması lazım. Şimdi türeve geldik. Türev. Türev olması için arkadaşlar ne olması lazım? Limitli olması lazım. Bir. Bak limiti tanımladık zaten. Limitli olacak. Sonra ne olacak arkadaşlar? Sürekli olacak. Limitli olacak, sürekli olacak. Ondan sonra ondan sonra türevine bakacağız.
Türevine bakacağız. O zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? O zaman bir nokta türevli dediğim an limitli olmak zorunda. Sürekli olmak zorunda. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Türevine bakacağız. Şimdi türevi ben artık türeve giriş yaptım. Limit buradan girdim. Herhangi bir doğru alayım arkadaşlar şöyle. Benim bu doğrum olsun. Dikkat edin. Benim bu doğrum olsun. Bu doğrumda herhangi bir nokta aldım. Herhangi bir nokta aldım. Burası x bir olsun. Burada herhangi bir nokta aldım. Burası x iki olsun. Burası o zaman ne olur arkadaşlar? x bir ise burası f x bir olmaz mı fonksiyonda? Burası ne olur arkadaşlar? F x iki olmaz mı?
Evet.
Bizim türev dediğimiz şey aslında arkadaşlar anlık hız. Anlık an, anlık zaman dediğimiz şey şurası. Küçük bir parça arkadaşlar. Geliyorum ben buradan bak şu noktaya ben A noktası değil. Bu noktaya ben B noktası değil. Bu noktayla bu noktayı birleştirip ne oldu arkadaşlar? Şöyle bir şey oldu mu?
Evet.
Burada bakın arkadaşlar ben şu noktayı şuraya yaklaştıracağım. Yani x ikiyi x bire yaklaştıracağım. Ben bunu buraya yaklaştırırken dikkat edin arkadaşlar, nokta şuraya geldi. Şeyimiz oldu arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar?
Evet.
Noktayı şuraya yaklaştırdım. Bakın ne yapıyor arkadaşlar? Gittikçe eğimde, teğette teğet olmaya başlıyor. He, şimdi şöyle geliyor arkadaşlar. Şurayı bir düzenleyelim. Önce eğimi hatırlayan var mı? Eğim neydi hatırlayan var mı arkadaşlar? Eğim şu değil miydi? Tanjant alfa. Türev eşittir eğim. Arkadaşlar eğimle göre. Eğim gördüğümüz an neydi arkadaşlar? Tanjant alfa. Peki tanjant alfayı gördüğümüz zaman eğerse tanjant alfa varsa tanjant alfa varsa arkadaşlar aklınıza ne gelecek? Teğet olduğum nokta. Çünkü ben bunu bak buraya dikkat edin, yaklaştıkça şu doğruyu şöyle şöyle göstereyim. Ben bunu buraya yaklaştıkça teğet olacak. Bana dikkat arkadaşlar. Şu şöyleydi. O sonra şöyle geldi. O sonra şöyle geldi. Ta şuraya geldiği an ne oluyor arkadaşlar? Artık teğet noktası olacak. Tanjant alfa ne? Teğet oldu arkadaşlar. Türev eşit oldu. Ya eşittir o da ne oldu arkadaşlar? Türev olacak. Haydi. Şurayı bir limitle yapalım. Limite dönüştürelim şurayı. Bakın limitin tanımından türeve geçeceğiz birazdan. Şimdi şuraya bakın. Şu yazmıyordu şu. Evet. Limit. Bakın limit x iki neye gidiyor?
X bire gidiyor. X iki neye gitti arkadaşlar? Burada gösterdik. X bire gitti. Hatta şunu şöyle yapalım. Şuna x diyelim. Şuna kitaplardaki yapalım. X sıfır olsun. X sıfır olsun. Burada x olsun. Anlaşıldı mı? O zaman x neye gelecek? X, x sıfıra yaklaşırken hemen yapalım şurasını, tanjantını yapalım şurada arkadaşlar. Fx şuradaki fark şurası değil mi? Eksi fx sıfır değil mi? Şurası ne arkadaşlar? Şuradaki uzaklık x eksi x sıfır değil mi? Tanjant alfa neydi arkadaşlar? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Eğim neydi arkadaşlar? Karşı bölü komşu. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Hemen geldim. Şuraya yapıyorum. Fx eksi fx sıfır bölü x eksi x sıfır oldu. Şimdi burada ben x'i x sıfıra yaklaştırdığım zaman yerine yazarsam sıfır, sıfır belirsizliği geldi. Arkadaşlar bu işte neyi veriyor bana arkadaşlar? Türev veriyor. Hangi türev veriyor? X sıfır noktasındakinin türevini veriyor. Bakın arkadaşlar alın size. Şöyle bir şey görürseniz fx eksi fx sıfır bölü x eksi x sıfır noktasını gördüğünüz zaman, böyle bir şey gördüğünüz zaman neymiş? X sıfır noktasındaki türev demekmiş. Limitten türeve geçiş noktamız bu. Eğimle geçiyoruz. Eğimle geçiyoruz. Şöyle eğim bazen noktada verirse A noktası olsun x bir, y bir. B noktası olsun iki tane nokta x iki, y iki. Bunun eğimi neydi arkadaşlar? Eğimi söyler misiniz bana? Karşı dik kenar A. Yani y'lerin farkı y iki eksi y bir. Ordinatların farkı bölü x iki eksi işte. Aslında şunu yaptığımız şu. Eğim dediğimiz şey bu. İki noktanın arasındaki y'lerin farkı, ordinatların farkı bölü koordinatlar, apsislerin farkı deniz arkadaşlar. Evet, limit türevin tanımı bu. Bundan sonra buradan yola çıkacağız arkadaşlar. Şunu kapatayım. Şey oldu zaten kalem.